Yengemin bilmesini tavsiye ederim yani.
O zaman hanım sen, Tuğçe Hanım siz ver. Vallahi kıskandı şimdi. Müsaade etmedi benim çiçeği vermemi. Görüyorsun değil mi?
Yolda sen büyüksün, otur.
Estağfurullah, olur mu?
Olsun.
Benim sadece boyum uzun.
Yok, bugün çok şükür siz geldiniz, iyi oldunuz.
Değil mi? Biz gelince iyileşti mi? Allah iyilik sağlık versin. Ben sana hemen yarın duran pazartesi hemen ilk işi gelsin. Amcam yokken çiçeği ben vereyim. <laughs> Buyurun.
Senin torunlar mı?
Torun he.
Maşallah. Hadi komutanım yanına gel. Beşiktaş demiş. Gel.
Tokalaş.
Gel selam ver.
Emret komutanım bir bakayım sana. Yap bakayım elinle yap.
Oo, aferin. Aferin.
وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا.